İnanılmaz görevler, harika şeyler ve inanılmaz maceralar. Bunların hepsi yeni Multido Challenge'ımızda sizi bekliyor. Hmm, farklı etiketlere sahip üç renkli kasa. Ama bu kasalarda ne var? bir, iki, üç, dört. O, ilk önce kasayı açam ne kadar güzel. Kızlar, affedersiniz, herkes benim kadar şanslı değil. Vay canına, bu kola. İşte bunu anlıyorum. Challenge'da harika bir başlangıç. Ups, ne kadar sakarım. Zak her zamanki gibi. Şimdi lezzetli bir soğuk kola içeceğim. Oh hayır, kola şişem nereye gitti? Dur. Of, kolanın acıtabileceğini hiç düşünmemiştim. Hey, şişe neden boş? Zak sen tam bir eziksin. Evet, bugün birileri kesinlikle şanssız. Of pekala. Geriye kalanını içeceğim işte. En azından bir şey. Hazır. Lili sıra sende. Kasanı aç. Kesin orada iğrenç bir şey var. Kabus. Bir daha ekşi limon. Tut. Biraz yuvarlanıyordu. Ay, ekşiden nefret ederim. Tamam. Yapabilirim. Yapabilirim. Her şey o kadar da kötü diye. Belki de hiç de ekşi değiller. Hayır. Korkunç ekşi. Patlayacağım. Ay Lili bir şey yeşile döndü. Evet, ona bakmak eksik. Ben daha fazla yapamam. Tamam, ben olmayacağım. Lili ama hala bir sürü limonum var. Bu hiç adil değil. Sanırım bir fikrim var. Büyük bir bardağa ihtiyacım olacak. Ve limon ezici. Limonu alıp limonataya dönüştürüyoruz. Daha iyice bir fikir. Ee, dikkatli ol Lili. Biraz çaba ve biraz daha. Kabus. Limon kabuğu bize geliyor. Sadece kaçmak için zamanım oluyor. Sanırım geliyor ve şey yaptı. Neredeyse hedefimdeyim. Yuhu! Bakın ne yaptım. Vay canına, çok iyisin Lili. Sessizce kıskanın. Bende güzel limonata var. Hayır, yine de ekşi. Zavallı Lili. Ay, neredeyse bitti. Onun nesi var? Belli ki kendini iyi hissetmiyor. Artık dayanamıyorum. Bizi ekşi püskürdü. Ay. Çocuklar üzgünüm. Bunu yapmak istemedim. Bella sıra sende. Kasanı aç. Hmm, içinde ne olduğunu merak ediyorum. Vay be, sihirli bulut mu? Harika görünüyor. Ve çok güzel. Aa, ondan bir şey düştü.
Güzel. Hmm. Yemek yeme zamanı. Harika görünüyor. Ben çok mutluyum. Belki buluttan başka bir şey de düşebilir. Vay canına, bu Skittles yağmuru. İşte bunu anlıyorum. Başarılı bir kasa açmak. Sadece Skittles'ı yakalamaya zamanım var. Çok lezzetli. Vay canına, burada herkese yetecek kadar Skittles var. Ama o kadar hızlı değil. Benim Skittles'ım. Ve Bella yemek paylaşmayı sevmiyor. Keşke bir tane alabilseydim. Hoppa, bir fikrim var. Bulutu buraya taşıyacağım ve Skittles'tan yağmur bekleyeceğim. Hey, neden hiçbir şey almıyor? Hayır. Aa, yıldırım çarptı. Hayır. Bu tam olarak umduğum şey değildi. Zavallı Zack. Bugün onun hiç şansı yok. Ne var burada? Harika büyük limonlu huba buba. Daha iyi ne olabilir ki? Hadi bakalım, bu ne? Çiğneylik jelibeli mi? Vay canına, ben sadece karpuza bayılırım. Hmm, şu jöleyi kutuya sallayalım. Andy, hadi bakalım. Hadi. Oh, görünüşe göre birileri şu an çok acıyacak. Hayır, yanıyorum. Sana üflüyorum Andy, üflüyorum. Üzgünüm. Ateş püskürten ejderhayım ben. Hayır, ne kadar şanslı değilim. Oh hayır, bu unutulmazdı. Oh, sanırım bitti. Ne kadar acı verici. Tamam, şimdilik Huba Bubam'la ilgileneceğim. Vay canına, gerçekten sadece inanılmaz. Harika görünüyor. Çok tatlı. Denemek istiyorum. Hmm, enfes resmen. Çok iştah açıcı. Ben de istiyorum. Bir şeyler ters gitti. Ay, çok ekşiymiş. Gözlerime bile ekşi. Dayanamıyorum. Bunu tükürmem gerekiyor. Ay. Görünüşe göre Jess şanssız. Bu sıvı gözümü kapattı. Hiçbir şey göremiyorum. Hiçbir şey. Ne iğrenç bir şey. Sadece harika bir fikrim var. Jess'in karpuzunu daha da lezzetli yapalım. Andy, sen pisliksin. Şaka hazır. Jess onu yemeye başlayana kadar beklemeliyiz. Aşağılık pislik. Sonunda gözdekini ondan temizledim. Bunu bilerek yapmadım. Hmm, ne kadar lezzetli kokuyor. Yemi yuttu. Şimdi mesele az yerde kaldı. Hayır Jess hiçbir şeyden şüphelenmiyor bile. Şimdi kesinlikle bir şeyler olacak.
Bana neden böyle bakıyorlar garipler? Ay, bu karpuzun tuhaf bir tadı var. Nasıl da acı. Yanıyorum. Ah, tamam. Galiba bitti. Evet, garip bir karpuz. Bu da ne böyle? Kömür mü? E, tatlı lezzetli şey nerede? Tamam, bunu tabağa dökmem gerekecek. İşte böyle. Lezzetli karpuzdan geriye kalan tek şey bu. Sence bu komik mi Andy? Hiç komik değil. Ben bir şey yapmadım ki. Suzy, önce sen başla. Pekala. Benim için zor değil. Hmm. Bu ne acaba? Bakalım Suzy nasıl bir şey aldı? Tamam, biraz wasabi. Biraz su. Hepsini karıştıralım. Ve işte ekşi yeşil içeceğimiz hazır. Onun neden yaptırdığını asla anlamayacak, değil mi? Tadı çok garip. Aa, çok iğrenç bir şey bu. Sadece içmek imkansız. Yanıyorum. Hemen suya ihtiyacım var. Senden çok fazla duman geldi. Orada açıkça acı bir şey vardı. Tamam, sıradaki ben olayım. Hadi Jess. Şansımı deneyeceğim. Bakalım Jess ne içiyor? Biraz pamuk şeker. Su ekleyelim. Tüm bunları iyice karıştıralım. Ve içeceğimiz hazır. İnanılmaz kırmızı ve çok tatlı. Hmm. O kadar da kötü değil. Acaba ne var orada? Fena değil. Süper resmen. Artık tüpe ihtiyacım yok. Doğrudan şişeden içeceğim. Nefis. Görünüyor. Of, sanırım artık tatlı bıyığım var. Süper komik görünüyorsun Jess. Bu bıyıkları bana ver. Hmm, nefis. Andy, her zamanki gibisin. Hadi şimdi senin sıran. Şansımı deneyeceğim, şansımı deneyeceğim. İşte işe koyulalım. Bakalım Andy ne aldı? Biraz limon. Kireç olmadan nasıl olur? Onu kesiyoruz. Ve onu da atıyoruz. Su ekliyoruz.
Karıştırıyoruz. Ve hazır. Süper ekşi içeceğimiz hazır. Ee, çok ekşi bir şey. Ben şimdi kusacağım. Şemsiyeyi hazırladığım iyi olmuş. Ben de öyle. Hayır. Bunu kendime saklayamıyorum. Ne iğrenç bir şey. Hak ettiğini aldın Andy. Ama seni kıskanmıyorum. Çok ekşiydi muhtemelen. Tüm yeni challenge'lerden haberdar olmak için kanalımıza abone olun. En havalı kahramanlar ve inanılmaz lezzetli sizi bekliyor. Yorumlarda hangisini en çok beğendiğinizi yazın.